Merhaba arkadaşlar. Geçenki videomuzda defans hattından bahsetmiştik. Bugünkü konumuz forvet. Nasıl bir forvet olunur? Forvetlerin özellikleri. Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Geçen hafta dediğim gibi stoperlerden bahsetmiştik. Sağ bek, sol beklerden bahsetmiştik. Şimdi bugünkü konumuzda dediğim gibi forvet, sonra sağ açık, sol açık, sonra orta saha, sonra forvet arkası. Bu şekilde bütün görevleri tek tek sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar forvetin görevleri ve forvetin yani günümüzde en iyi forvet, yani en iyi özellikleri olan forvet hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar forvet oyuncunun görevleri, yani forvet oyuncunun görevleri değil de bir forvetçide olan özellikler, bunlara kısa kısa değineceğim. Şimdi arkadaşlar bir kere motivasyonu çok yüksek olması lazım. Motivasyon, azim, yani bunların çok iyi olması lazım. Ondan sonra güç ve top tekniği, ondan sonra kafa topları, çünkü en önemlisi yandan gelen kafa topları, cepheden gelen kafa toplar, sağa sola indirmesi, yani bunların çok iyi olması lazım. Aynı zamanda dediğim gibi top tekniği çok iyi olması lazım. Çünkü aksiyon alanında top tekniği çok işe yarıyor. Ve sezgileri, yani sezgiler dediğim dönen toplar, araya atılan toplar, bunu çok iyi sevmesi lazım. Şimdi dediğim gibi motivasyon en büyük motivasyon, çünkü orada kendine güvenmesi çok önemli. Ve bitiriciliği çok iyi olması lazım. Bir forvet'te en önemli olan şey her iki ayağını kullanması. Yani sağ sol ikisinin çok iyi kullanması lazım. Bu günümüzde Cristiano Ronaldo'da olan bir özellik. Her iki ayağını, yani ikisi de aynı seviyede kullandığı bir oyuncu. Şimdi çalım özelliği çok iyi olması lazım. Bu çok önemli. Çünkü dediğim gibi aksiyon alanında çok çabuk ve topu iyi kullanarak çok iyi çalım atması lazım. Yani dar alan, kısa alan, bu güç, kondisyon, hız, çabukluk, yani bir forvetçide olan şeyler bunlar. Yani olması gereken şeyler. Şimdi arkadaşlar forvet oyuncusu nasıl olmalı? Benim kendi favori forvetim Cristiano Ronaldo. Yani bu dediğim bütün özelliklere sahip.
Yani onu örnek alabilirsiniz. Yani şöyle örnek alabilirsiniz. Yani onun gibi yapmaya, onun gibi olmak çok zor. Çok üst düzey seviye çünkü. Yani ona benzer, ona yakın olabilme şansımız var. Şimdi dediğim gibi forvet oyuncusu nasıl olmalı? Yani Cristiano'dan çok yani örnek vereceğim bugün. Şimdi ilk önemlisi boy, fizik. Yani fizikmen çok iyi olması lazım. Yani forvet oyuncusunun bitiriciliği çok iyi olması lazım. Kendine yani onların ceza sahası içinde kendine pozisyon yaratma. Yani bu çok önemli bir forvet oyuncusu için. Yani onun aksiyon alanında dediğim gibi motivasyonu, oradaki rahatlığı çok önemli. Çünkü top geldiği zaman o anda ne yapacağını, ne edeceğini çok ani karar vererek çok hızlı bir şekilde çok iyi bir bitirici olması lazım. Yani burada iyi bir forvetçi olmak için kendine pozisyon yaratacak. Gol vuruşlarında en önemlisi de bu gol vuruşlarında çok iyi olacak. Yani 3 tane ara pası atıldı. 2 tanesini gole çevirecek. Yani hemen hemen de gösterdiğim örnekte Cristiano yani kaçırma özelliği çok az bir oyuncu. Çünkü çok güçlü, çok çok istekli, yani son vuruşları çok iyi olan bir futbolcu. Yani dediğim gibi bitiriciliği çok iyi olması lazım. Şimdi arkadaşlar tutan ve atan çok önemli bir takım için. Yani tutan dediğimiz kaleci, atan forvetçi. Forvetçide olan özellikler bunu tek tek size söyledim. Yani bir forvetçide olması gereken şeyler. Yani bunlara dediğim gibi günümüzde Cristiano Ronaldo olan şeyler bunlar hepsi. Bunlara dikkat etmenizi isterim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugünkü konumuz dediğim gibi forvetçiydi. Diğerki videomuzda orta saha hakkında size bilgi vereceğim. Favori oyuncum şimdiden söyleyeyim. Yani Iniesta ve Toni Kroos. Forvetçi olarak da Cristiano Ronaldo. Diğerki videomda bu ikisi hakkında hem bilgi vereceğim hem de orta saha hakkında size bilgiler vereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.